Merhaba değerli bayilerimiz ve sevgili danışanlarımız. Ürünümüzün adı Dermazinc Sensitive S P F otuz. Dermazinc Sensitive S P F otuz, Dermaplus'ın hassas ve rozasealı cilt serisine ait bir güneş koruyucudur. Bu ürün hassasiyet belirtileri gösteren tüm kuru, normal, olgun cilt tiplerinin kullanımına uygundur. İçerisindeki çinko oksit ile yüksek oranda fiziksel bir bariyer oluşturur cildinizde ve cildinizi ultraviyole A ve ultraviyole B ışınlarına karşı koruyarak yaşlanma belirtilerini minimize etmeye yönelik işlev görür. Bunun yanı sıra formülün içerisindeki B vitamini grupları niasinamid, pantenol, ayrıca E A vitaminleri, üzüm çekirdeği ekstreleri ve bununla beraber ciltte oluşabilecek tüm hassasiyet belirtilerini baskılar, cilt kalitesinin arttırılmasını, cildin onarılmasını, içindeki hyaluronik asitle yüksek oranda nemlendirilmesini de destekleyerek sağlıklı bir cilt görünümü sunar. Dermazinc Sensitive S P F otuz sabahları temizlenmiş ve nemlendirilmiş cilde tam yeteri oranlarda tamponlanarak uygulanır ve otuz dakika kadar sonra da güneşe çıkılması tavsiye edilir. Sağlıklı günler dilerim.